Evet, selam arkadaşlar. Sağlıklı büyümek nedir? Sağlıklı büyümek çok önemli bir durum. Yaşımız ilerledikçe insan fiziksel anlamda büyüyor. Sadece kafa olarak büyümüyor, fiziksel olarak da büyüyor. İki türlü büyüme şekli var. Birisi sağlıklı beslenerek, sağlıklı yaşayarak, vücudumuza kas koyarak kaslı bir şekilde büyümek. İkincisi de yağlı bir şekilde büyümek ki bu bizim istemediğimiz bir durum. Ben bunlara üçüncü bir bonus da katıyorum. Bu da kalori almadan direkt ölmek. Çünkü 3 tane yol var. 3 tane yoldan birisini yapmanız gerekiyor. Bu da imkansız. Kalori almadan büyüyemiyoruz. Kalori almadan yaşayamıyoruz hatta.